Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz Adana'dayız. Çünkü ben Adana'da yaşıyorum.
Ne yapacağız lan?
Benim adım Merve.
Ne yapacağız arkadaşlar? Nerede bunun ismi?
Dur bekle arkadaşlar, bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar biz...
Çekil lan.
Ya ay, seni çıkartıyorum ya.
Ne yap? <laughs>
Ya Yavuz bak yapma. Ostur yapma. Ostur. Gözüme, gözüme osturuyor bu. Osturuyor. Ya, ya dur be.
Yalan, yalan söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Osurmuyor.
Arkadaşlar bir salak düştü.
Oh, ah, ah,
Neyse e, bir ya, dur ben söyleyeyim.
öpüyorum sizi.
Tamam. Ee, neyse biz Adana'da yaşıyoruz.
Uy.
Bir de Yavuz kaçtı.
Eren bak burada kim var?
Burada da benim kardeşim var. Bu, bugün size bir videosu çekecektim. Size şunu söylemek için videoyu açtırdım Yavuz'a. Ee, dedem öldü. Çok ağladım ben. Bir saat ağladım. Gözümden hala yaş geliyor. Yavuz!
Efendim.
Ah!
Oha! Hoş, hoş, hoş.
Abi!
Efendim abicim.
Size TikTok dansını yapayım mı? Küçük biri hiç uzacağımız kremili. Ben sadece şunu biliyorum. Bım.
Gelme, gelme lan.
Bım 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 bım. Bak e, bunu bilmiyorum kim yapıyor, ben yapıyorum. Buse, Buse de şöyle yapıyor bak. Gelmesi olmaz.
Gel.
Ya.
Arkadaşlar bakın.
Tam göz.
Otur sen burada.
Benim Elsa'lı birazcık en sevdiğim karakter. Ya sen
Git. Çekil, hep sen mi konuşacaksın? İki saniye dolmuş lan. Ne ara doldu?
bak gel buraya, buraya gel biz, ben geleceğim. Hadi. Dur bekle, burada burada.
Ah, dur dur dur. Videoyu dondur.
Herkese merhaba.
<laughs> Beni sırtımda taşıttırıyor, görüyor musunuz? Bu videoyu beğenin. Bunu sırtımda taşıyorum. Ayı bu. Şuna. İleri düştük arkadaşlar.
Manyak bir
Manyak. Kafam acıdı. Sizi de döverim. Sizi de döverim.
Lütfen like like gelsin.
<laughs>
Like gelsin. Hemen
Like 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 like.
böyle yapalım, like like. Bekle. Like'lar şöyle yapalım gelsin.
Arkadaşlar böyle yapalım, beğeni gelsin çabuk yap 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 yap. Bir
X X bom bom.
İlk ilk. Böyle yapalım, hemen beğeniler geliyor.
Çıldırdım benim. Çıldırdım.
Ay.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu götün teki. Bütün videolarımda küfür ediyorum zaten. Gel lan buraya.
Ah tamam dur, kolum ağrıdı. Ne yaptın?
Ya. Acıdı mı? Ayağım diye burkulur benim sürekli. Oh, ele düştü.
Yavuz neredesin baş?
Yere düştü, kafasını betona vurdu.
Niye durdurdun? Ay. Arkadaşlar ben burada Yavuz'u kork... Arkadaşlar ben burada Yavuz'u korkutacağım. Meğer video durdu.
Hep sen konuştur abi.
Selam arkadaşlar. Ne yaptı arkadaşlar? Arkadaşlar like geldi mi? Hemen gelsin. Takipte gelsin, yorumda gelsin, her şey istiyorum.
Oha.
TikTok'ta dur.
Kameraya bir şey oldu.
Bir bekle bekle. Arkadaşlar TikTok'tan beni izliyor musunuz? TikTok'tan beni izliyor musunuz?
Hadi emziğin nerede? Emziğini
Beni de izleyin.
Beğeniler gelmiyor ama bir, iki, üç ki.
Beni de izleyin.
Emziği nerede bunun?
Bilmem.
Kalk bakayım. Yavuz sen babanın yanına yatağa. Narin sen de yatağa.
Ah!
Hadi.
Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor.
Hadi görüşürüz. Yavuz yapacak.